Yeşilçam'ın usta oyuncusu Fatma Girik yaşamını yitirdi. Beyaz perdede canlandırdığı sayısız karakterlerle hafızalarda yer edinen Girik yetmiş dokuz yaşındaydı. Tarihler yirmi dört Ocak iki bin yirmi iki. Figüran olarak adım attığı Yeşilçam'da on dört yaşında oynadığı bir filmde yıldızı parlayan Fatma Girik kariyerine yaklaşık iki yüz film sığdırdı. Girik'in performansıyla dikkatlerden kaçmayacağı film Memduh Ün'ün yönetmenliğindeki bin dokuz yüz altmış yapımı Ölüm Peşimizde'ydi. Memduh Ün'le tanışıklığı Girik'in hayatındaki dönüm noktalarından biri oldu. Girik'in vefatıyla sarsıldığımız bu acı günde Türk sinemasının yıldızını bir kez daha anmak istedik. Bu videoda yeniden izlememiz gereken on yedi Fatma Girik filmini sizler için bir araya getirdik. bin dokuz yüz altmış sekiz yapımı Köroğlu. Bolu Bey'i benzersiz bir at sahibi olmak ister. Bu yüzden de Seyif Yusuf'u görevlendirir. Kendisi için Yusuf'tan muhteşem bir at yetiştirmesini isteyen Bolu Bey'i Yusuf'un getirdiği atı beğenmez. Bu durumu kendisi için hakaret sayan Bolu Bey'i Yusuf'un gözlerine mil çektirerek onu cezalandırır. Bu durum üzerine Köroğlu babasının intikamını almak için harekete geçer. Japon İşi bin dokuz yüz seksen yedi yapımı. Gazinoda şarkıcılık yapan Başak'ın peşinde rakip gazinoların patronları vardır. Öldürüleceğini düşünen genç kadın çareyi kaçmakta bulur. Veysel ise Başak'ın en büyük hayranıdır. Veysel'in evine konuk ettiği Japon bilim adamı yurduna döndükten sonra Veysel için bir robot tasarlar. Robot tıpatıp Başak'a benzemektedir. Veysel kısmen de olsa hayallerine kavuşmuştur ancak gazinocuların Başak'ı ararken robot Başak'ı bulmalarıyla her şey karışır. Tam da bu sırada gerçek Başak yurda geri dönecektir. bin dokuz yüz seksen dört yapımı Postacı. Postacılık yaparak hayatını idame ettiren Adem çalıştığı mahallede ailesiyle birlikte yaşayan otuzlu yaşlardaki Sevtap'a aşıktır. Sevtap evlenme yaşının da geçmiş olmasının verdiği umutsuzlukla Adem'in bu aşkına karşılık vermektedir. Evlenmeye karar veren ikilinin önündeki tek engel Sevtap'ın Almanya'daki ağabeyi Latif'tir. Belalı bir adam olan Latif bu evliliğe ne pahasına olursa olsun karşı çıkmaktadır. Ağabeyi ikna etmeye çalışan aşıklar Sevtap'ın babasının dilinden bir mektup yazarak Latif'e gönderirler. Bu telgrafta babanın evliliğe razı olduğu yazmaktadır. Ancak Latif'in tatil amacıyla Türkiye'ye dönmesiyle tezgahları ortaya çıkar ve işler karışır. bin dokuz yüz seksen iki yapımı Kaçak. Muzaffer Ağa köylülerin işlediği ama sahibi olmayan toprakları ele geçirmek ister. Bu durumu öğrenen Habib ağanın topraklara el koymasına karşı çıkar. Kararından vazgeçmeyen Muzaffer Ağa kendisine karşı çıkan köylülerin haddini bildirmek için onların mahsullerini yakar. Mahsullerin yanması sonrasında büyük bir öfkeye kapılan Habib, Muzaffer Ağa'nın peşine düşer ve onu vurur. Girdiği arbede sırasında yaralanan Habib, peşine düşen jandarma ve ağanın adamlarından kurtulmaya çalışır. Bu sırada küçük oğluyla yaşayan Hacer adında bir kadının yanına sığınan Habib'i genç kadın tedavi eder. Bu sayede yolları kesişen Habib ve Hacer arasında çok geçmeden büyük bir aşk başlar. bin dokuz yüz yetmiş üç yapımı Ezo Gelin. Ezo yaşadığı köyde herkesin hayran olduğu güzeller güzeli genç bir kadındır. Aynı köyde yaşadıkları kendisi gibi saf ve iyi niyetli biri olan Ali ile evlendirilen Ezo buna rağmen köy ağası Reşat'ın peşinden ayrılmasını engelleyemez. Evli olmasına rağmen Ezo ile evlenmeye kararlı olan Reşat, Reddedildikçe işin daha da üstüne gider. Türlü çirkin hareketle Ezo'yu elde etmeye çalışır. Çok mutlu bir yuva kuran Ezo ve Ali'nin mutluluğuna gölge düşmesi ise an meselesidir. Ali askere gider ve buradan Kore Savaşı'na gönderilir. Bu da ailenin trajik bir şekilde dağılması anlamına gelmektedir. bin dokuz yüz yetmiş bir yapımı Satın Alınan Koca. Genç ve yakışıklı bir roman yazarı kaldığı pansiyonun küçük kızı Ayşe'nin hastalığının tedavisi için gerekli parayı bulmaya çalışır fakat bulamaz. Tam bu sırada çok zengin bir ailenin güzel ve şımarık kızıyla evlenmesi için para teklif edilir. Bu garip teklifi şartlar dahilinde sadece parayı alıp Ayşe'yi ameliyat ettirmek için kabul eder. Genç kadın ve adam başlarda birbirlerinden hiç hoşlanmazlar fakat daha sonra aşık olurlar. bin dokuz yüz seksen bir yapımı Kanlı Nigar. Osmanlı hükümdarının hüküm sürdüğü yıllarda sıradan bir mahalleye yeni taşınan Cihan Yandı, Kanlı Nigar uzun zaman önce kötü yola düşmüş, artık ekmeğini bu işten çıkaran bir kadındır. Bu mahallede yeni bir genel ev açan kadının bu mahalleyi seçmesinin altında özel nedenler yatmaktadır. Yıllar önce masum bir kadınken kendisini kirletip bu yola düşüren yakınlarından intikam almayı aklına koyan kadın kurduğu türlü plan ve tuzaklarla masumiyetinin peşine düşecektir. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yapımı Yaşam Kavgası. Kocası Reşit'i komşusu Şükran'ın yanında gören Emine evi terk eder. İki çocuğuyla Reşit'in yaşlı babasına sığınır. Reşit Emine gittikten sonra Şükran'ı yanına alır ve beraber yaşamaya başlarlar. Fakat işler beklendiği gibi gitmeyecektir. bin dokuz yüz seksen beş yapımı Yılanların Öcü. Anadolu'nun ücra bir köyündeyiz. Köyün sorumlu kişiliği Haceli ve eşi Fatma köydeki kuraklık ve nem sebebiyle yeni bir eve ihtiyaç duymaktadırlar. Bu sebeple yeni bir ev yaptırmak zorundadırlar. Bu yeni evin yeri başka bir köylü ailenin Irazca ve oğlu Karabayram'ın yaşadıkları evin hemen önüdür. Haliyle Irazca ve ailesi tarafından istenmeyen bu inşaat köyün çıkarcı muhtarının da destekleri sayesinde temellerine kavuşur. Ancak asıl hikaye burada başlar. Bir ev yüzünden iki aile başta olmak üzere tüm karakterler türlü dramlara konuk olurlar. bin dokuz yüz yetmiş üç yapımı Namus. Film tecavüze uğrayan genç bir kızın yaşadıklarını konu ediniyor. Çiftliğin sahibi Kemal Bey'in oğlu Orhan, Ali Kahya'nın kızı Zeynep'e tecavüz eder. Evlenme vaatlerine umut bağlayan Zeynep bundan kimseye bahsetmez. Kemal Bey durumu öğrenince ikiliyi evlendirmeye karar verir. Fakat bu isteği gerçekleşemeden ölür. Orhan evlenmek istemediği Zeynep'i başkalarına pazarlar. Bu durum nedeniyle köyüne dönemeyen Zeynep konsomatris olarak çalışmaya başlar. Ali Kahya'nın İstanbul'a gelmesiyle gerçekler açığa çıkar. Ali Kahya Zeynep'i alarak köye döner ancak Orhan'ın aileye yaşatacağı kötülükler bununla kalmayacaktır. bin dokuz yüz yetmiş iki yapımı Evlat. Filmde aşkla minnet duyguları arasında tercih yapmak zorunda kalan bir kadının hayatı anlatılıyor. Şeref yıllardır evlat hasreti çekiyor. Fakat karısı ve çocuğunu doğum esnasında kaybediyor. Aynı gün bir kaza geçiriyor.
Bir daha baba olamayacak. Çektiği mahrumiyeti çevresindeki insanlara yardım ederek gidermeye çalışıyor. Yusuf'la Ayşe'nin nişanlanmalarına da ön ayak oluyor. Yusuf ekibiyle birlikte bir araştırma için dağdaki madene doğru yola çıkıyor. Düğün dönüşte yapılacak. Yusuf'un dağdan dönmesini bekleyen Ayşe büyük bir acıyla sarsılıyor. Nişanlısı ve ekibi çığ altında kalıyor. Kader beklenmedik bir yol çizmiştir onlara. bin dokuz yüz altmış dört yapımı Halk Çocuğu. Ülkenin meşhur zenginlerinden Refik Bey vefat etmiş, varisleri akbaba gibi üşüşerek kalan mirasın açıklanması için beklemektedirler. Herkes büyük bir servete kavuşmanın hayaliyle yanıp tutuşurken avukat Saadettin Bey'in açıklamasıyla adeta şok olurlar. Çünkü milyoner Refik Bey mirasını kimsenin bilmediği oğlu Ahmet'e bırakmıştır. Hayal kırıklığına uğrayan akrabalar kendi aralarında planlar yaparak Anadolu'nun küçük bir kasabasında yaşayan Ahmet'in peşine düşüyorlar. Ancak türlü numaralarla kandırıp mirası elinden almaya çalışan varislerin karşısında akıllı, dürüst, marifetli ve güçlü, adeta cin gibi bir adam var. bin dokuz yüz yetmiş iki yapımı Murat ile Nazlı. Köy ağasının düşmanı olan bir ailenin oğlunun ağanın kızıyla yaşadığı umutsuz aşkı konu alan bir melodram. bin dokuz yüz yetmiş üç yapımı Gönülden Yaralılar. Bir şirketin muhasebecisi olan Murat, karısı Zeynep ve kızı Selam'la mutlu bir yaşam sürüyorlar. Bir çetenin üyesi olan Gönül, Murat'ı uyutarak cebinden şirket kasasının anahtarlarını alıyor. O gece Kenan ve çetesi şirketin kasasını soyuyorlar. bin dokuz yüz yetmiş yedi yapımı Ana Ocağı. Kocasını öldüren bir kadınla yetim kalan iki çocuğun mücadele öyküsü. bin dokuz yüz yetmiş dört yapımı Dağdan İnme. Toros Dağları'na düşen bir uçaktan kurtulan tek kişi Vedat'tır. Ağır yaralı Vedat bu ıssız doğada bir başına çaresizdir. Dağın eteklerindeki bir dağ köyünde yaşayan Elif ailenin beş kızından biridir. Vedat'ı bulan Elif onu ilkel yöntemlerle tedavi etmeye başlar. Vedat gözlerini ilk açtığında şoka girerek kaçmak ister ancak yaraları yüzünden başaramaz. Genç adam nefret ettiği bu vahşi görünümlü kadından kurtulmanın peşindeyken Elif günden güne ona aşık oluyor. Bir süre sonra Vedat da bu aşka kayıtsız kalmıyor. bin dokuz yüz altmış üç yapımı Yaralı Aslan. Bir nakliyat şirketine baskınlar düzenleyip şoförlerin sefere çıkmasını engelleyen bir çeteye karşı savaş veren yiğit bir gencin öyküsü. Usta sanatçı Fatma Girik son olarak iki bin on iki yılında yayınlanan Babalar ve Evlatlar dizisiyle ekranlarda yer almıştı. Sinemamızın unutulmaz sanatçılarından Fatma Girik'i kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Görüşmek üzere. YouTube kanalımızda sizlerle evrenden sanata, insandan tarihe, spordan yaşama kadar çok farklı içeriklerden oluşan videolar paylaşmaya devam ediyoruz. Daha önce hazırladığımız farklı içerik ve konulardan oluşan videolarımıza da göz atabilirsiniz. Videomuzu beğenip yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda sizleri hayatın ve evrenin içinden bambaşka konu ve içeriklerle karşılamak dileğiyle. Görüşmek üzere.